Hoş geldiniz bakalım.
Sağ olun hocam. Sağ olun.
Nasılsınız?
Biraz seslerim, seslerimiz biraz başka gelirse iyi.
Şimdi her zaman e, seansa e, girenleri çekiyoruz.
Evet.
Bu sefer de ziyarete gelenleri çekelim dedik.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun hocam.
Şimdi e, nereden geliyorsunuz?
İstanbul'dan hocam.
İstanbul'dan geliyorsunuz. Mesleğiniz nedir?
Ee, inşaat yapıyoruz hocam biz. İnşaat işiyle uğraşıyoruz.
İnşaat işi yapıyorsunuz. E, eşisiniz.
Ben evet eşim.
Evet.
E, siz nereden geliyorsunuz?
Hocam Sivas'tan geliyorum ben. E, kaymakamlık sınavı vardı. O vesileyle geldim.
Kaymakamlık sınavına girdiniz.
Evet hocam. Gelmişken de o vesileyle sizi görmeden gitmek istemedim.
E, bir ziyaret edelim dediniz.
Evet hocam.
Biz üstü geldik.
İyi, şimdi herkes şey için gelmiyor, en azından seans için gelmiyor. Arada bir ziyaret için de gelenler var. Bu da en azından güzel. Ee, ne kadar zamandır takip ediyorsunuz videoları siz?
Hocam biz dört ay civarında
Dört ay oldu.
Videolarda ne gördünüz?
diyorlardı hocam. Yani aslında insanlar ya daha önce kendimizin de yaşadığı şeyleri aslında gördük daha doğrusu. Daha önce kendimizde yaşadığımız.
Sorun yaşıyor muydunuz? Bir sorun yaşayarak mı videoları izlemeye başladınız?
Hocam, <laughs> hocam bizim
Evet, evet. Aha.
Ee, ne sorun yaşıyordunuz? Siz bir anlatın.
bizim fenaydı. Sen anlat.
Ya biz e, boşanma işinden döndük hocam. Yani ayrılma noktasına, evet
Boşanma aşamasına gelmiştiniz.
Hı.
aşamasına geldik. Ayrılma noktasındaydık.
Evet.
Ayrıldık, ayrılacağız böyle.
Evet.
E, hocalara gittik hocam her zamanki gibi nuskacılara.
Hı hı.
Standart zaten.
Ondan sonra işte eşim e, baktı ki
Kimlere gittiniz mesela? Orada yaşadığınız enteresan şeyler var mıydı?
Aa, hocam enteresan şey vardı yok.
enteresan yoktu hocam. Zaten on dakikaya on dakika oturuyorduk. E, iki tane bir şey yazıyordu, gönderiyordu.
Muska yazıyorlardı, veriyorlardı.
Ha, evet.
Böyle ünlü kişiler var mı gittiğiniz?
Hocam öyle ünlü yok. Yani öyle hep kıyıda köşede aslında öyle çok ünlü de yok. Hatta bazılarında bir tane var, onun ismini bilmem. Ee, Tekirdağ'da var bir tane e, Meryem Hoca diye. Bir onu, onu tanıdım.
Bağcılar'daki kim?
Hocam onun ismini bilmiyorum. yetmiş beş yaşlarında.
Onlara gittiniz.
Soğanlı'da.
Ee, sorununuz çözülmedi.
Çözülmedi, hayır.
Yok hocam.
Sonra
Daha fena olduk hocam.
Daha beter olduk. Daha beter olduk.
sonra
Sonra hocam e, zaten sizi...
internetten araştırmaya mı girdiniz? Ne yaptınız?
Yok hocam araştırmadım. Denk geldim.
Bir anda geldi hocam.
Videoları nasıl buldunuz? Ya nasıl ulaştınız videolara?
Denk geldim hocam.
İzlemeye başladınız.
Yani YouTube'dan YouTube'u karıştırırken denk geldim.
İzlemeye başladık, evet.
Sonra
Oradaki tövbeleri hocam güzel yapıp yedi gün boyunca namazımızı kıldık.
Yani şimdi seansları izlediniz. Seanslardaki tövbeleri yaptınız.
Evet.
Aynen aynen aynen.
Evet.
Namazınızı kıldınız.
Aynen.
Oruçlarımızı da tuttuk Allah'ın izniyle.
Adak benim yani bende vardı hocam.
Adak vardı bizde hocam.
Adak vardı.
Evet.
Vardı.
Onu da kestik. Tamamen. O enerjileri zaten eşim de bana uyguladı. Ben de eşime çekildik.
Sonra adağı kestiniz.
Ondan sonra o, o kesildi.
Evet.
Ve evlilik kurtuldu.
Kurtuldu evet Allah'ın izniyle.
Heh. Bir sıkıntımız yok.
Elhamdülillah.
Namaz, namazda, herkes namazında, işinde gücünde yani.
Zaten namaz kılıyoruz.
Bir problem yok.
Allah'ın izniyle.
Buradan şimdi o zaman ben e, bir şey söylemek istiyorum. Siz bize seansa girmediniz. Sadece izlediniz, uyguladınız ve
Yok.
Aynen, aynen hocam.
elhamdülillah sorunu çözdünüz. Ve biz zaten asıl istediğimiz insanlar izlesinler, öğrensinler, bize gelmesinler.
Evet.
Bize gerçekten sorunu çözemeyen insanlar gelsin. Bizi biraz zorlasınlar
Evet.
Evet.
istiyoruz.
Evet.
Şimdi e, izlediyseniz eğer videoları, internette bir takım rukyecilerin veya hocaların adaktan musallat olmaz diye yazıları var.
Bugün izledim ben.
Evet duyduk onu.
İzledim hocam, izledim. Hepsini izledim.
Videolar yapıyorlar.
Aha.
Buradan bunu deneyip de uygulamış birisi olarak bu tarz insanlara ne söylemek istersiniz?
Hocam yani e, biz şöyle, ben şöyle söyleyeyim.
Tövbe yapsınlar. Kalben.
E, yani rukiyeyi insan normal şartlarda kendisi de yapabilir. Yani Kur'an okuyabilen biri zaten e, aslında o kadar da ağır bir hasta değildir demek yani biraz da.
Ya zaten Kur'an okumuyor muydunuz daha önce siz?
Değil mi hocam? Yani biz okuyorduk.
Okuyordum.
Siz okumuyor muydunuz?
Okuyordum.
Hani
E peki şimdi Kur'an okuyan bir insan rukyeciye gitti, kendine Kur'an okutuyor.
zaten ben okuyorum yani.
Evet.
Ya zaten bu okuyor bu Kur'an'ı, ne değişecek?
Evet.
Şimdi işin garibi şu var. Ee, imamlar var seansta, yüzlerini e, flu yaptığımız imamlar var.
Biliyorum hocam.
Bazı dikkatli izlerseniz
Evet, evet.
Evet.
Vardı.
imam olduğunu anlarsınız. Arapça ayetler okuşuna falan. Ya bu adamlar imamlık yapıyor. Bu adamlar hutbe okuyor. Bu adamlar mevlid okuyor. Bu adamlar Kur'an-ı Kerim okuyor.
Evet.
Ama vücudunda bir şeytan var.
Hı hı.
Şeytan bir şekilde tuzağa düşmüş. Senin ağzın mübarek mi de senin ağzından çıkan ayeti o adam dinleyince şeytanı kaçsın.
Yani
Adam şeytanıyla ayet okuyor, kaçmıyor.
aynen öyle. Aynen öyle. Tam olarak.
Peki ne mesaj verirsin? Sen ne mesaj? Mesela adaktan böyle bir musallat olmaz diye.
Baş hocam yani
Bence var yani. Çünkü biz kendimiz yaşadık.
Yaşadın, gördün.
Gördük.
Sizi agresifleştiren, vücutta yapışan bir enerjiyi gördünüz.
Evet. Adamız da hocam. Evet.
biz kendimiz temizledik hocam.
Evet.
O zaman peki bu insanlar şeytana çalışmıyor mu abi o zaman?
Çalışıyor.
Ya musallat böyle olmaz.
Bile, bilerek yapıyor.
Veya ya duayı inkar ediyor mesela. Bedduadan musallat olmaz diyor. Ya beddua ediyorsun. Mazlum birisi dua ediyor. Allah duana cevap vermez demek bu.
Hele de anne baba olunca.
Hocam e, eskiler derlerdi e, baba bedduası alan Bu adam baba bedduası aldı, bu adam iflah olmaz.
İflah olmaz.
Bundan uzak durun bile derdi.
Evet.
Yani bunun yanına bile yaklaşmayın. Bu babasından ağır beddua almıştır derlerdi eskiler. Yani biz bunları unuttuk ama. Biz bunları unutmuşuz yani. Yani bize de ne oldu sana?
Evet evet.
Evet hocam ya.
İşte sana bir, bir şeyler görünüyor mesela. Görünüyordu evet yani.
Çok görünüyordu bana.
Bende o kadar yoktu ama hanımda vardı.
Bende çok vardı hocam.
Ee, bir şeyler görünüyor işte, adam görünüyor işte, ya kafasını kaldırıyor işte gardırobun kenarında falan.
Tuhaf hadiseler yaşadınız
Hı hı.
Ya çok tuhaf
değil mi?
Evet yaşadım.
şeyler tabii ki. Çok tuhaf şeyler. Hatta e, şeyi anlatsana. O kapı kapı çalınıyor e, işte enteresan yani.
Hocam benim eşim gitti işe.
Evet.
Ben kapıyı çektim. O ilk çocuğum işte. Kızım.
Hı hı.
Aldım yanıma tabii. O, o ara korkuyordum açıkçası.
Evet.
Aldım yanıma, sanki onunla destek oluyordum ya çocuğa.
Hı hı.
Aldım. E, kapıyı çektim, yatak odanın kapısını. Bir de kilit vurdum üstüne. Zaten korku vardı bende.
Sözünü kestim. Sözünü balla kesiyorum. E, ben inanmıyorum ama.
Bu inanmadı bana.
Ben diyorum ya, ya bir git diyorum ya. Ya bir git ya.
Hocam inanır mısınız?
Deli misin? Nesin? Seni deli mi
Ya aynen aynen aynen
Evet, evet.
kovaladı?
aynen ya aynen öyle.
<laughs>
Gece zaten oluyor bu olaylar yani.
Kapı böyle tıklanıyor. Kapı çal açılıyor. Bu eşimin ses tonu ve bunun yeğeni var.
Evet.
Hı hı.
Dayıcım yengem evde mi? O da diyor ona ki yok yengen evde yok. Yengen gitti. Tamam dayıcım diyor. Kapıyı tok diye vuruyor gidiyor. Ben sabaha kadar uyuyamıyorum hocam.
Şeytan bir ruhsat aldı bir yerden
Aynen öyle.
Aldı aldı aldı.
geldi.
Hocam yani nereden aldı? Ya bizim tabii ki yani kendi aramızda ciddi sorun.
Hatalarımızı sorguladık.
Evlendikten hocam evlendikten sonra tabii tabii tabii.
Gördük. Tövbeyi yaptık, düzeldik. Peki çevrenizdeki insanlara bunu denediniz mi hiç?
Yaptırdım.
Denedik.
Denedim hocam.
Kime denediniz?
Ee, kardeşine denedim mesela.
Kız kardeşinizde sıkıntı mı vardı?
Kız kardeşimin vardı.
Ne vardı sıkıntı kız kardeşinizde?
Hocam onda da yine adak vardı. Bir de annesiyle çok sorunu vardı.
Annesiyle sorunu var.
Kısaslarını da yaptım hocam. El kaldırmadan.
Tabii ki.
Yaptı.
Aynen. Dayağı bastım.
Ne vardı? Rahatsızlığı neydi kız kardeşinizin?
Ee, kız kardeşim de e, hocam sabaha kadar uyuyamıyordu. Telefon elinde. Onda da korku vardı hocam. Onda da sesler duyuyordu.
Evet.
Aha. Bir de kara, ha, evet.
Anneyle helallik aldırdınız.
Bir de karabasanlar var.
Anne el mi kaldırmıştı?
Anneye de el kaldırmıştı, evet.
Kısas yaptınız.
Kısas yaptım.
Bir ceza uyguladınız.
Ceza uyguladık, evet.
Düzeldi mi?
Düzeldi.
Başarı yüzde kaç?
Yüzde bayağı bir yüzde seksen, seksen diyebiliriz hocam.
Yüzde yüzde seksen diyebiliriz hocam. Yani yukarıda hiçbir şey kalmadı.
Hı?
Ee, sadece şimdi e, aşağıda hocam e, sağ tarafında e, bu alt iki nokta var ya hocam ve dört parmakla bir karış.
Dört parmak aşağısı.
İftira.
Heh.
Evet. Bir tek orada var. Kaçıyor şimdi hocam.
İftirayı alamadınız.
Yok alamadım hocam.
Kaçıyor ama hocam yani kendisi kaçıyor.
<laughs>
He.
Yani uygulamadan kaçıyor.
Kaçıyor kendisi.
Bu enteresan.
İstemiyor. O canı yandı ya hocam.
Ha bir de bir
Ondan.
Bir de bunu insan e, hani kendinde uygulayıp yaşayarak gördüğü zaman o zaman inanıyor.
evet.
Evet evet. Biz inandık yani.
Bu çok önemli.
Yani bir arkadaşı bir arkadaşı var hocam. E, O, o yani rica etti. Yani bu konu hakkında konuşuyorlar. E, Rica etmiş. Ya, ya abla işte yap falan hadi bir bakalım nasıl oluyor. Hani meraktan. Ee, devamını sen anlat.
O ilk baştaki hocam var ya, o Euzu bi kelimetillahi.
Hı hı.
Bunu
Onu
Evet.
söylüyor.
deme de, der demez hocam bunu bayılttı.
Bayıl.
Yandaki arkadaşım da dizlerine vuruyor hocam. Öldü öldü diyor.
Bağırarak bayılıyor.
Ölmedi.
Şeytan girdi devreye.
Aynen aynen devreye girdi. Ölmedi dedim. Bak onu bayılttım. Burasına vurdum bir iki kere hocam. Bayağı bir sert vurdum hem de.
Hı hı.
Allah'ın hız ve kudreti adına dedim. Süleyman Aleyhisselam'ın ahitnamesinden doğan hak ile kadını bırak dedim ona.
Hocam.
Bir iki üç kere vurdum. Ondan sonra kadın ayıldı. Sonra kadın hocam beni görüyor.
Kendine geldi.
Eve gidip düşüp bayılıyor.
Daha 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 selam vermiyor hocam.
Vermiyor bana daha selam hocam.
Kadın daha selam vermiyor.
Yani bunu yaşayarak görmeniz hakikaten bir şeytanın bu daha inandırıcı.
Evet.
Yani e, teyit ediyorsunuz.
Tabii tabii.
Mesela e, ben diyorum ki şimdi misal e, insanlar yaşayarak inanmalı. Bu dünya, dünyada e, yedi milyar insan var, yaşıyor. Ben de diyorum ki kardeşim ben e, bir ampul buldum. Bu ampulü e, <laughs> işte şöyle şöyle yapar evinize koyarsanız bu yanar diyorum, tamam mı?
Evet.
Evet hocam.
Evet. Sadece tarif.
Aha.
Yol tarif.
E, bu da diyorum e, Kur'an'daki ayetlerden süzülen, onun nüktelerinden, e, onun e, sırlarından bir sır. Böyle yapacaksınız diyorum. Herkes evine onu koyuyor mesela, tamam mı? E, o sırrı uyguluyor, ampul yanıyor. <laughs> Edison'un ampulü bulması gibi düşünün.
Evet, aynen.
Evet hocam.
Aslında e, güneş yukarıda, bütün dünyayı aydınlatan bir lamba, ampul. Ama kimse kaldırıp da kafasını
Bakmıyor.
Bakmıyor.
güneşe bakmıyor. İslamiyet güneş gibidir. Karanlıkta kalan ruhlar, kasavete kapılan ruhlar, günaha dalan ruhlar, İslam güneşine ellerini açıp da Allah'ın rahmetine ve affına açsalar, o Allah'ın nuru, rahmeti, tecellisi o ellere yansıyacak. O insanlara hidayet gelecek. Biz sadece bunu yapın diyoruz.
Bir tane
Bu yeni bir buluş, bir icat değil.
değil, değil. Eski aslında.
Bu aslında olan, var olan
Unutulmuş.
Unutulmuş.
Unutulmuş bir şey.
bizim unuttuğumuz şey.
Evet.
Bir sıkıntı varsa abi falan yerde bir hoca var. Hadi kalk gidelim hocaya.
Evet.
Yani hep böyle dönüyor. Ee, çok da enteresan bir şey var hocam. Ee, Tekirdağ'a gittim, bir hoca var orada. Tekirdağ'a gitmiştim daha önce yani. Çok önce. Seneler önce. Kadının biri geldi oğluyla beraber. Böyle yanında oturuyor.
Ee, kadın e, dedi ki benim dedi kızım dedi burada dedi battaniyeyle geldi. Yürüyerek çıktı dedi.
Evet.
Ya dedim ki ya, ya bir git dedim ya yani. Ben de şimdi o, hakikaten hiç inanmıyorum ha hocam yani. Hanımdan rahatsız ya ondan öncesi. Hiç inanmıyorum yani. Gittim oraya, içeriye bir girdim.
Evet.
Böyle bir şey var elinde hocam. Ee, yıldızname var ya, yıldızname yani böyle bir defter var, kitap var, nasıl bir şeyse.
Hı hı.
Onu bir çeviriyor. Ana baba adı alıyor. Yazıyor bir şeyler. Yüzünden okuyarak her şeyi söylüyor. Yani geçmişte olan ne varsa.
Şeytanlar fısıldıyor.
Aynen.
Geçmişi biliyor.
Aynen.
Aynen evet. Bir de gelecekle de alakalı çok enteresan hocam işte.
Geleceği de yutturuyor.
Ah.
Bilinçaltına kodluyor. Gelecekteki olumsuzlukları aldatıyor ve yüklüyor yani.
Bravo hocam.
Peki senin ismin neydi?
Ramazan hocam.
Ramazan kardeşim, sen ne kadar zamandır bizi takip ediyorsun?
Hocam yaklaşık bir ay falan oldu. Ee, bir abimiz vardı arkadaş.
Evet.
Ee, o söyledi sizi. Ee, videolardan bir bak dedi, araştır dedi.
İlk izlediğinde ne dedim? Bu adam tam bir sahtekar dedim mi?
Yok hocam demedim. Yani şimdi açık söylemek lazım demedim.
Ne dedin? <laughs> Bazıları önce bu adam sahtekar diye izlemeye başlıyorlar. <laughs> Ondan sonra bakıyorlar ki olayda bir gerçekçilik var. Bir gerçek boyut var. Bu insanların rol yapması imkansız. Görüyor, sonra uygulamaya geçiyor hayatında, sonra inanıyor. Sizin gibi aynı.
Bir sebep söyleyeyim mi hocam? Ee, ismini şimdi hatırlamıyorum. Bir televizyonda sürekli çıkarıyorlar bu adamı. Ee, bu adam su böyle bir bardak koydu. Bir, yani internette de ondan orada rastladım, denk geldim daha sonra. Ee, bardağı koyuyor. Şimdi diyor televizyondan bakın. Canlı yayında yapıyor bunu. Televizyondan bakın diyor. Eğer diyor bunun içinde diyor e, birilerini siyah böyle gölge gibi birilerini görürsen diyor e, siz de diyor e, altıncı ismi diyor hocam, ne diyorlar ona yani e, pişisik pişisik diyorlar, pişisik öyle bir e, güçler sizde vardır diyor.
Hı hı. Psişik güçler vardır diyor. Hı hı.
Ben baktım bir şey görmedim hocam.
İşte şeytan, şeytan bir şekilde oynuyor.
Gerçi yani ben bakmıştım bir şey görmemiştim.
Yani aslında televizyonda o bardakta bir şey görmüyor. Musallat olan insanların bedenlerindekine bir çağrı yapıyor.
Kendinde.
Onlara gözüne bir şey yansıtın, bir şey gösterin ki kendilerini bir nane zannetsinler. Girsinler falcılığa, büyücülüğe, şuna buna diye onlara bir davet yapıyor.
Evet hocam. Fal bakanlar evet.
Bir ay izledin e, videoları. Ne gördün?
Hocam e, hani dediniz ya sahtekar sandınız mı diye. Hani niye sanmadım? Çünkü etrafta o kadar sahtekar var ki.
Hı hı.
Yani artık insan alışıyor bir müddet sonra. Yani hangi hocaya gitsen sana büyü yaptırmışlar, büyü var. Cin musallat olmuş.
Aynen hep öyle. Hep öyle.
Evet.
Ya şimdi şundan hocam, e, sizi daha çok takip ettim. Hani insan bazı şeyleri basit alıyor. Hani zekat vermiyor veya beddua ediyorlar, onu onu aldırış etmiyor. İftira atıyor, onu aldırış etmiyor. E, adak adanıyor, ha, unutuyor, umursamıyor veya söz veriyor yerine tutmuyor.
Adıyor, sallıyor.
Yani bunları unutuyor. Yani çok küçük basit alıyor bunları. Ve başına bir iş gelince olayı daha değişik yerlerde alıyor. Aslında kendisinin yaptığından haberi yok yani.
Ya.
Yani siz de e, bunları gösterirken videoda yani bu dikkatimi çekti aslında. Hani aslında insanın şeytanı kendisi.
Hı hı. Evet, aynen öyle.
Yani bana göre. Yani dışarıdan aramaya gerek yok yani. Biraz içeride aramak daha mantıklı o yüzden.
Kendi nefsimize e, uyuyoruz.
Evet hocam.
Şeytanı nefsimizin üzerine bindiriyoruz.
Hı hı.
Sonra e, bizi istediği yere sürüyor. Bu da güzel.
Teslim oluyoruz yani. Bir, bir nevi teslim oluyoruz hocam.
Aynen öyle. Geldiğiniz için Allah razı olsun. Ee, sahiplikle düşünüyorsunuz.
Cümlemiz. Evet.
Dediğim gibi e, eğitim koordinatörü Sayik Mustafa Akkaya Çorum'da.
Evet.
O abimizle iletişime geçin.
Hı.
Ee, öğrenirseniz eşinizle birlikte çevrenize e, daha bilgili bir şekilde e, yardımcı olabilirsiniz yani.
Evet. Evet.
Böyle yapın.
İnşallah.
Yani bir insanlara bir faydamız olursa ne mutlu bize yani.
İnşallah. İnşallah.
E, o bakımdan.
Senin söylemek istediğin bir şey?
Hocam valla takipçilerinize söyleyeyim. Ee, yani ben geldim bizzat. Hani gördüm. En azından hani şimdi onay vereyim <laughs> onlara. Yani e, işin içinde hani bir oyunculuk yok. Hani onu onu bilsinler yeter yani.
Ya, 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 kesinlikle yani denenmiş yani yani biz kesinlikle
O oyunculuğu bizde artık kız kardeşimde gördüm hocam yani. Yok yani.
Bir oyun yok, evet.
hocam.
Oyun yok.
Hocam tövbe ettiriyorum. Bir abim var, dedim ki ya şu tövbeleri et yani çok iftira etmiş hocam, tamam mı? Kardeşine büyü iftirası var. Görmemiş etmemiş hiçbir şey yok ortada. Yani kulaktan dolma sözlerle, kulaktan kulaktan dolma şeylerle hocam e, iftira etmiş.
Zoom'la makineyi oradan şey yaparken.
Yani harbi iftira ediyor çünkü bir delil yok ortada, hiçbir şey yok. Soruyorum ona, diyorum ki abi sen gözünle gördün mü? Yok. Ama ben biliyorum. Ya nereden biliyorsun? İşte kendisi söylüyor. Ne söylüyor? Sağda solda öyle duyuyormuş. Yani işte e, beni e, ben işte ona yapıyorum. O gidip bozduruyor. Ben onu süründüreceğim bu dünyada gibi böyle şeyler e, söylüyormuş. Ama kim söylüyor hocam?
Halbuki en azından
O da belli değil yani.
işte e, şeytanın en güçlü e, musallat sebebi iftiradan.
Evet.
Ve işin en garibi de bu gittiğimiz cinci, büyücü, rukyeci dediğimiz şahıslar gider gitmez sizi iftiraya sokuyor.
Evet.
Sana nazar yapmışlar diyor.
Hı hı.
Sana büyü yapmışlar, sihir yedirmişler diyor.
İyi yapmışlar.
Direkt seni suizanın içine sokuyor ve iftiranın içine düşüyorsun.
Hı hı.
Şimdi şeytan Ee, şu an dokuz yüz elliye yakın video var YouTube'da e, yüklediğimiz. Bunların sekiz yüze, sekiz yüz sekiz yüz elliye yakını yayına açık. Ee, bu yıl sonuna kadar bine tamamlamaya çalışıyoruz. Elemanlar işte yaptığımız seansları hazırlıyorlar. Şimdi bir kişi, iki kişi, üç kişi, bin, beş kişi de olayın e, karşısında bin tane seans, bin tane seansın içerisinde yaşananlar e, ve gözümüzle gördüğümüz e, insanların bedenlerinde e, bazen kalpteki lümme-i şeytaniyenin o insanı ele geçirmesi, bazen günahlarla dışarıdan harici giren cinlerin onları ele geçirmesiyle musallat kesin ve yüzde yüz artık buna insanlar inanıyorlar.
Hı. Gerçekleşiyor.
Bu önemli bir. İkincisi, bundan sadece tövbe ve dua ile kurtulabileceklerine insanoğlu. Bunu gördü, Kur'an'ın yöntemi budur. Ve günahları terk etmekle sadece e, kurtulabileceklerini insanlar görüyorlar. Bunu yayınlıyoruz. Tabii biz bunları yayınladıkça şeytan da şeytan da diğer taraftan boş durmuyor. Diyor ki Erol Hoca insanları hipnoz yapıyor.
Onu ben zaten şey yaptım hocam.
Uyutuyor.
Yani onu onu kendi aramızda konuştuk.
Ee, siz nasıl hipnoz yaptı? O nasıl hipnoz yaptı?
Evet.
İnsanlar kendileri tövbe yaparken bu enerjileri hissediyorlar. Ve bize gelenlerin hepsi, bakın bize gelenlerin hepsi o videoyu izliyor. İnsanlar ahmak değil. Bunu hipnoz yapıyor. Erol Hoca bunları rol yaptırıyor diyenler insanlara iftira atıyorlar. Ahmak yerine koyuyorlar. Hiç kimse ahmak değil, aptal değil. O videoyu izleyen, bize gelen her insan o videodaki tövbe ve duaları hiç yapmasa birkaç kez yapıyor.
Bir yamuluyor.
Vücudunda bir reaksiyon görüyor.
Bir ya- yamuluyor hocam.
Gelmeye çalıştığı zaman da bir şeytan ona içinden konuşmaya gitme dediğini biliyor.
Engelliyor.
Yani herkes bir delille ya kendi vücudunda bizzat gördüğü ya etrafında gördüğü bir delil ile, bir ispat ile bize geliyor. Kimse ahmak değil. Sonra rol yaptırdığımızı düşünelim. Yani bin tane insana biner liradan e, iyi bir para vermem lazım benim.
Yok hocam, mümkün mü ya?
Yani bir de iyi bir eğitim alması lazım yani.
Hocam zaten biz yani
Ve iyi de bir, yani en azından bir onar bin lira da onlara verip gidip şu on bin lirana bir oyunculuk eğitim alın.
Yani. Heh.
Hı hı.
Evet.
Bin lirada oynadığınız için deyip kişi başına on milyon, on beş milyon, on beş bin lira para vermem lazım. O rolü oynaması için kaldı ki o rolü oynayacak, o rolü yapacak dünyada sanatçı yok.
Adam da yok. Yok hocam. Aynen. Ya çok mükemmel biri olacak.
Böyle bir sanatı sergileyemez.
Evet.
Seansta kızın ağzı buraya geliyor. Gözü oraya <laughs> gidiyor. Yani bir insan bunu yapamaz.
Yapamam.
Ham görüntüler.
Ham görüntüler ya.
Hocam
Hiç kimse ben şeytanım demez.
evet hocam ona katılıyorum. O kesinlikle ona kesinlikle yani. Kimse de yani
Ben cinim demez.
Ben, ben de bir şey yok, ben de bir şey yok.
herkes diyor ki yani bende bir şey yok. Şimdi mesela etrafımızda olan insanlar.
Ve gelenler bende bir şey yok deyip geliyor. Şimdi mesela biz e, şunu yayınlamıyoruz.
Evet, evet.
Mesela çoğu zaman insanlar sonradan kontrole geldiği zaman düzelenleri yayınlamaya çok vaktimiz olmuyor. Kontrol ediyoruz, gönderiyoruz. Baktık insanlar inkar etmeye başlayınca bir on on beş tane tedavi ve sonuçları diye yayınlamaya başladık.
Evet.
Aha, evet, evet.
Gelenlerden. E, onlar e, faydalı oldu. E şimdi e, bu kadar insan seansa geliyor. E, binlerce insan mesela şey yapıyor. Arada e, bizim hakkımızda kötü yorum yapan ya bizim verdiğimiz tövbeyi yapmamıştır, ya affedersiniz yediği halttan ve günahtan vazgeçmemiştir, devam ediyordur.
En çok o şeye bozuldum hocam ben. O o
O çocuk vardı ya bir tane.
İşte aynı çocuk ya, ben
O
o Furkan mıydı?
mesela Furkan'a gitti
çocuk neydi onun ismi?
Furkan mıydı
mesela,
Evet ya,
hocam?
sonradan yürüyemeyerek geldi, yürüyerek buradan gitti.
evet.
<laughs> Yani insanlar nankör olabiliyor.
Ya o, o yani hiç
Evet.
Ama ortada bir ne bir rol var, ne bir oyun var. Binlerce mesaj yazan insan var. Ee, buradan ben e, şey yapamıyorum, hepsine cevap veremiyorum. İnanın e, yazmaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar oturuyorum. La bir bakıyorum sabah saat dört olmuş. Ben yazmaya çalışıyorum.
gece zaten hocam online'sınız zaten.
Ama herkese yani yazmam zor. Herkese tek tek cevap vermem zor yani. O yüzden
Zaten bu sabah cevap verdiniz hocam siz bana. Bu sabah saat dokuz elli sekizde.
Biz de buradaydık yani.
Gerçi biz yoldaydık yani.
Yol, yola çıkmıştık.
Çoktan çıkmıştık.
siz de yazmış mıydınız?
Ha.
Size de cevap verdim mi?
Ben ben dedim hocam geliyorum bence. Yani yarın dedim biz geliyoruz. Umarım dedim müsait olursunuz.
Sabah siz mesajınızı attınız.
Ee, siz de sabah saat dokuz elli sekizde yani
Hayır, bak size bile yazmışım yani.
Evet.
yazmışsınız.
Ama biz yoldaydık yani çıkmıştık.
Hatırlamıyorum yani. Kimseyi tanımıyorum ki. Ama insanları seviyorum. Yani o insanların kurtulmasını
Allah razı olsun.
Evet, evet.
kendimden daha çok istiyorum yeri geldi.
Allah razı olsun hocam yani.
İnşallah ya.
Ve elimden geldiği kadar şimdi videoları yayınlıyoruz mesela. Yapıyoruz. Ee, yayın hakkı alıyoruz birçoğundan. Ee, birçoğundan yayın hakkı alamıyoruz, yayınlamıyoruz.
Hı hı.
Yayın hakkı verdi vatandaş burada e, seans videosunun. Fakat içeride imza almayı unutmuşlar. Yayın hakkı verdiğine dair. Yüzüm buzlamalı yayın hakkı veriyorum dedi. Ee, onda soyda da bir Kürtlük var. Gitti bizi şikayet etti. İmza yok ki elimizde. Hakim iki sene verdi hapis cezası.
Allah Allah.
Evet.
İzinsiz olduğu için hocam.
Hayır, video da veriyor. Yüzüm olmaması kaydıyla yayın hakkı veriyorum dediği halde hakim nazara dikkate almadı. Artık bilmiyorum günahı vebali boyuna FETÖ'cü müydü, GETÖ'cü müydü neyse. Anlatabildim mi? Yazdı bize iki seneyi. Temize verdik. Bozmasa gideceğiz yatacağız. iki bin sene yatsak bir şey olmaz. Önemli olan insanlar bu mesajları alsınlar.
Alsınlar. Allah'ın takdiri.
Ben yani ben söylüyorum hocam yani ben daha önce evet hakikaten çok aptal aptal işler yaptık yani aptal aptal yerlere gittik ya, alakasız insanlarla. Ya herifte, herifte ya besmele yok, ağzından besmele çıkmıyor, namaz yok, hiçbir şey yok, gidiyoruz ona diyoruz ki ya gel sen bizi iyi et yani nereye iyi edecek seni, kendini iyi edememiş ki.
Rabbim ümmeti Muhammed üzerindeki bela ve şerleri def eylesin.
Amin.
Amin.
Amin ecmaîn.
Esselamu Aleyküm arkadaşlar size de. <laughs> Hayırlısı bakalım.